Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna ordusunun ilerlemesi devam ediyor Rusya topraklarında. Bugün Rusya alarm verdi. Rusya alarm vermesine verdi çünkü Rusya'nın Kursk Oblast'ında yer alan Sudzha kasabası Ukrayna ordusunun evet eline geçti. Bu görüntüler şu anda son dakika görüntüleri. Bir Ukrayna askeri Sudzha'da evet gördüğünüz gibi görüntü veriyor. Bugün esir alınan bu bölgede Kursk Oblast'ında esir alınan Rus askerleri şu anda görüntülerde. Çok sayıda Rus askeri esir alındı ve dün yapılan konvoy, yani Kursk bölgesine yardıma giden Ukrayna, evet Kursk bölgesine yardıma giden Rus kuvvetleri Ukrayna'nın HIMARS saldırılarıyla evet vuruldu. Gördüğünüz bu görüntüler işte o görüntüler. Konvoyun büyük çoğunluğu yandı. 100'e yakın Rus askerinin etkisiz hale getirildiği söyleniyor. İnanılmaz bir tabii ki bilgi ve istihbarat, anlık istihbarat var. Burada ABD kokuyor. Burada NATO kokuyor değerli izleyenlerim. Ne demek istedim? Uydu görüntüleriyle hareket halindeki bir konvoyu çok uzaktan siz HIMARS'lerle vurursanız bunun adı NATO yardımıdır. Bunun adı ABD yardımıdır değerli arkadaşlar. 12 kamyondan oluşan bir Rus askeri kamyonu konvoyu imha oldu ve bu Ruslar için tabii ki ağır bir kayıptı. Psikolojik bir yıpratmaydı Rusya'ya karşı. Gördüğünüz gibi NATO desteği devam ederken Ukrayna, evet Ukrayna durmadı. Bugün evet Ukrayna ordusu saldırılara devam etti. Ukrayna kamikaze dronları Belgorod'da bir binaya ait bir depoyu vurdu. İstihbaratlara bakın siz. Yani ülke içerisinde belli bölgelerde depoları vuruyorlar. Bu da başka bir görüntü değerli izleyenler. Yani Rusya içerisinde birçok hedef vuruldu. Bir üs de vuruldu. Evet değerli izleyenler. Lipetsk hava üssü de vuruldu. Gelen bilgilerde bu notlar var. Lipetsk hava üssü vuruldu. Çok sayıda mühimmat havaya uçtu. Çok sayıda patlamalar yaşandı bu bölgede. Kamikaze dronları rahat durmadı. Ukrayna'yı rahatlatmak için bölgede. Rus ordusunun FAB bombalarıyla karşılık vereceğini söylemiştim. Kursk'a 30 kilometre kaldı. Sudzha düştü. Şimdi bu bölgelerde Ukrayna'nın siperlendiği, konuşlandığı bölgeleri FAB 500 bombalarıyla vuracaklar. Bu 2-2-4 demiştik, yapmaya başladılar. Yeni konsept tehlikeli bir metot. Su-34 uçaklarıyla, evet Su-34 uçaklarıyla FAB 500 bombaları atarak orada bir yıkım oluşturuyorlar. Şimdi daha net görüntü var. Gördüğünüz gibi FAB 500'lerle vurduklarına ait görüntüler. Bölgede Ukrayna siperlerini, Ukrayna ilerlemesinde biraz yavaşlama var ama Üç koldan ilerleyen Ukrayna'nın durduğu anlamına gelmez. Belli bölgelerde Ukrayna tabii ki gelen takviyeler ve mühimmat birikmesi neticesinde böyle bir karar aldı. Ama Sudzha şehri düştü. Hala ilerleme devam ediyor. Ukrayna ordusuna ne kadar böyle atışlar yapsalar da gerçekten Ukrayna ordusunun inadı devam etti. Çok büyük bir moral oldu. Lyubimovka, evet, bölgesini de ele geçirdiler. Lyubimovka kasabası da şu anda Ukrayna ordusunun kontrolüne geçti değerli izleyenler. Gerçekten Rusya bugün çığlık attı. İşgale uğruyoruz diye Birleşmiş Milletler'den kınama istedi Ukrayna için. Neler görüyoruz neler. Şimdi Putin'i izliyoruz. Putin ne yaptı? Kurmaylarını topladı. Hepsinin yüzü ekşimiş vaziyette. Bakın şu yüzlere. Hepsinin yüzü ekşimiş vaziyette. Şoygu bir taraftan el pençe. Savunma Bakanı elleri önde. Savunma Bakanı kendine ayrı yok gibi. Çok canı sıkkın, zorla getirilmiş gibi. Sanki Savunma Bakanı asıl Şoygu da şu anki Savunma Bakanı içerideki eleştirilerin önünü almak için yapılmış gibi. Şoygu'yu sağından solundan ayırmıyor. Evet, Putin Kursk hakkında Rusya Güvenlik Kurulu ile görüşüyor. Ukrayna ordusu Kursk bölgesine taarruz başlatmış. 40 ila 50, 55, 60 kilometreye yakın bir derinliğe ulaşmış. Kursk şehrine çok yaklaşmış ve bu konuda yolladığı birçok takviye Ukrayna tarafından vurulmuş. Şu anda şehir içinde evet belli bölgelerde siper kazıyorlar. Şehri savunma alanına girdiler. Ama bir şey var ki bu bölgeye yoğun Ukrayna kuvveti yığdırılarak burada bir cephe oluşturmak, bura Ukrayna toprağı gibi bir alan oluşturmak istiyor Ukrayna. Yani Rusya'nın anladığı dilden davranmak istiyor. Rusya'nın anladığı dilden. Bakın Rusya'nın halini anlamak için Savunma Bakanlarının yüzlerine bakalım. Burada bir şeyler ters gidiyor bakın. Bakın şuraya. Vücut dili yalan söylemez. Vücut dili her şeyi göstergesidir. Şu anda nasıl bir psikolojinin olduğu belli. Biz Rusya'yız, ne hale düştük diyorlar. Alandaki şu anki görüntüler. Evet, Suca şehri. Şu anda Ukrayna ordusunun Suca'ya ulaştığı ve resimler paylaştığını gördük. Lyubovka bölgesinden de evet şu anda ulaştıklarına dair görüntüler geldi. Birçok köyü de ele geçirdiler. İnanılmaz bir şey oluyor. Yani Ukrayna'nın o demoralize hali, Ukrayna'nın o kendinden geçmiş hali, acınası hali yeniden bir şahlanışa götürüyor. İşgallere karşı bu işgallerin sonu gelmez, işgali durduracağız açıklaması. Beklenen oluyor. Ukrayna ordusu ilerlerken Rusya Kursk için yoğun sevkiyatlar yapmaya devam ediyor, edecek de.
Gördüğünüz gibi 13 konvoyluk, 13 araçlık bir konvoyu ne hale getirdiler. Şu anda bu konvoylar da aralıklı gidiyor. Bakın güvenlik amacıyla biraz daha aralıklı bakın. Olası saldırılara karşı çok sayıda destek gidiyor. İnsan rezervi çok Rusya'nın. Elinde çok cumhuriyet var. Bakın şu anda çınarlar gidiyor. Bu çınarlarla da ateş açtılar. Bilgiler geldi. Çınar sistemleriyle bu bölgede. Yani topyekün bir kara savaşı yaşanacak. Sanki 2. Dünya Savaşı'ndaki Kursk tank savaşı gibi düşünün. Alman tanklarının şu anda Rus olması da garip değil mi? Tarih tekerrür mü edecek? Çok ilginç. Bazı açıklamalar da var. Şimdi bazı açıklamalar şöyle diyorlar ki Rusya iyice içeriye çekecek. Tamam da bu kadar riski almaz Rusya. Burada Rusya'nın avantajı ne olur? Her taraftan sarar. Ukrayna'nın lojistiğini kesebilirse burada bir avantaj yakalar ama Ukrayna havadan dronlar, kamikazeler, F-16'larla bir hava üstünlüğü var. 40-45 kilometreyi kontrol eden bir F-16 sistemi var. Bu kadar şey varken evet hava üstünlüğünü nasıl kuracak? Sadece FAB 300, FAB 500 bombaları atıyor ama burada tabii ki bu bombaları durduracak atılımlar da yapmaları gerekiyor. Su-34 uçakları buradan uzaktan atışlar gerçekleştiriyor. Gerçekten inanılmaz şeyler oluyor. Rusya şu anda dünyaya seslendi. Bize işgal yapılıyor, topraklarımız işgal ediliyor diye. Trajikomik bir durum. Gerçekten kendisi işgalci olan, kendi emperyal olan bir ülke, ülkesinden bir şeyler gitmeye başladı mı dünyaya sesleniyor. Evet, Ukrayna'da Rusya şu anda zor durumda. Çünkü Rusya topraklarında Ukrayna ordusu ve bir de Zaporojya'yı bugün HIMARS'lerle vurdular. Çok sayıda Rus askeri de Zaporojye bölgesinde evet telef oldu. Bunu da notlarımıza iletelim. Değerli izleyenlerim, şu anda cephe hattındaki durumu söyleyelim. Ukrayna beklenmedik bir şekilde güçlü bir direnişle karşılaşmadan Suzza şehrine kadar ilerledi. Belli alanlarda Ukrayna ordusuna nokta, lancet, kamikazeler ve bombalamalarla durdurmaya çalışıyorlar. Tabii ki buna karşın korunaklı ve daha az hissedilir bölgelerde tabii ki Ukrayna ordusu konumlanıyor. Bunun sonucunda ne gibi bir gelişme olacak? ABD'den cevap geldi. ABD dedi ki Rusya içerisinde silahlarımı kullanabilirsin diye. Hani bir şerh koymuştu ABD, Rusya topraklarında silahlarımı kullanamazsın diye. Dün açıklama geldi. ABD dedi ki Ukrayna'ya silahlarımı Rusya topraklarında kullanabilirsin diye. Bugün Rusya'da bir misilleme yaptı. Bir AVM vurdu evet Ukrayna'da. 10 ölü 35 yaralı var. Bunu da notlarımıza ekleyelim. Gelişmeler an be an olacak. Sizlere gelişmeler oldukça tabii ki seslenmeye devam edeceğim.
Lütfen bu kanala abone olun. Gelişmeleri anlık bir şekilde öğrenin. Hepinize saygılar ve sevgiler. Görüşmek üzere.